Üretimden tüketime sloganıyla işçiliklerde ciddi manada indirimler var.
Tüm ürünlerde %20 ile %50 arasında işçilik bazında indirimlerimiz var.
Bu yılda var mı indirim?
Bu yılda var. Özellikle bu sene daha yoğun var.
Yıllardır süregelen Kuyumcukent'teki indirim bu sene de devam ediyor.
İşçiliklerimizde %10, %20, %30'a varan indirimlerimiz bu sene de devam edecek.
Kuyum Haber'den herkese merhaba. Yeni yıl yaklaşıyor. Yeni yıl deyince, Kuyumcukent deyince aklımıza hemen indirimler geliyor. Çünkü geleneksel olarak her yıl Kuyumcukent'te yılbaşı indirimleri var. Peki bu yıl indirim var mı? Hangi ürünlerde indirimler var? Vatandaşlar nasıl bu indirimlerden yararlanacak? Tüm detaylarıyla konuşacağız. Kuyumcukent AVM İşletme Sorumlusu Sayın Meryem Çıkla yayın konuğumuz olacak. Efendim yayınımıza hoş geldiniz.
Teşekkürler. Sizler de Kuyumcukent AVM'ye hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Tabii yeni yıl yaklaşıyor. Geleneksel indirimler her zaman Kuyumcukent'te oluyor. Peki bu yıl hangi ürünlerde indirimler var?
Evet, her yıl olduğu gibi bu yıl da Kuyumcukent AVM'de yeni yıl heyecanı tüm coşkusuyla devam ediyor. 14 ayar, 22 ayar takılarda indirimler mevcut. İhtiyacı olanları, düğün nişan yapacak olanları ya da sevdiğine yeni yıl hediyesi olarak takı almayı düşünen herkesi Kuyumcukent AVM'ye davet ediyoruz. Kuyumcukent'i dolaşmadan takı almasınlar diyoruz. Zaten şu anda otoparkların doluluk oranına baktığınızda Kuyumcukent'e olan yoğun ilgiyi fark edeceksiniz. Dilerseniz AVM esnaflarımızdan birkaçını dolaşarak yeni yıl indirimiyle ilgili onların da görüşlerini alabiliriz.
Tabii birlikte gidelim, hemen esnaflarımıza da soralım. Bakalım hangi ürünlerde indirim yapmışlar.
Buyurun.
Habib Bey merhabalar, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Kolay gelsin.
Çok sağ olun, çok teşekkür ederiz. Şimdi yılbaşı ve Kuyumcukent deyince aklımıza hemen indirimler geliyor. Bu yılda geleneksel indirimler devam ediyor mu?
Her sene olduğu gibi bu sene de indirimlerimiz başladı. Özellikle bu sene ciddi manada Kuyumcukent hazırlandı. Üretimden tüketime sloganıyla minimum maliyetle işçiliklerde ciddi manada indirimler var söz konusu. %40, %50'ye varan indirimlerimiz var. Pırlantalarımızda çok özel fiyatlarımız var. %55'e kadar varan indirimlerimiz var.
Tabii şimdi alyansları görüyorum. Çeşit çeşit alyanslar var. Ne kadar mesela fiyatlarda etki ediyor indirim yaptığınız zaman? Bunu özellikle vurguluyoruz. İşçilikte galiba.
İşçilikte bir de şöyle bir şey söyleyeyim. 2024 koleksiyonu hazırlandı. 2024 koleksiyonuna şu an indirimlere uygun olduğu için hiç işçilik farkı bindirmeden aynı fiyattan vereceğiz. Aynı zamanda pırlantaya da ciddi manada indirimimiz söz konusu.
Kuyumcukent'te yılbaşında genellikle indirimler oluyor. Bu sene hangi ürünlerde indirimler var?
Ya her yıl olduğu gibi Kuyumcu kentimizde yine Tüm ürünlerde %20 ile %50 arasında işçilik bazında indirimlerimiz var. Bu hem altın ürünlerimizde hem pırlantalı mücevherli ürünlerimizde tamamında geçerli.
Şimdi burada birbirinden güzel ürünler görüyoruz. Mesela özellikle ne kadarlık bir indirim söz konusu oluyor? Örnek vererek anlatabilir miyiz?
Mesela şöyle bir kelepçe normal satış fiyatımız 30.000 TL. Şu anki normal satış fiyatımız da 23.000 TL'ye düşmüş oluyor. Yani işçilik bazında indirim uyguluyoruz. %20, %50'ye varan indirimlerimiz var.
Kuyumcukent deyince, yılbaşı deyince aklımıza hemen indirim geliyor. Bu yılda var mı indirim?
Bu yılda var. Özellikle bu sene daha yoğun var. Çünkü altındaki fiyat yükselişleri halkı zorluyor. Biz de bu yüzden indirimlere daha çok ağırlık verdik. %10 ve %30 bandında ürünlerimizde indirim uyguluyoruz.
Daha çok hangi ürünlerde var? Pırlanta ürünler görüyorum mesela burada.
Evet, elmas takılarımızda, pırlanta ürünlerimizde, kolyelerimizde, hediyelik minimal setlerimizde böyle bir indirim söz konusu.
Tabii yani yıllardır süregelen Kuyumcukent'teki indirim bu sene de devam ediyor. Dediğim gibi yani kuyumun merkezi haline geldi artık Kuyumcukent. Üretimden direkt maliyet rakamlarına yakın bir şeyle vatandaşa sunuyoruz.
Özellikle hangi ürünlerde mesela şimdi burada görebiliyoruz? Hangi ürünlerde ne kadar indirim oluyor?
Ya şöyle söyleyeyim, indirim olduğunu düşünen insanlar genelde sarrafiye grubunda indirim olduğunu bahsediyor ama bu değil, işçilikli ürünlerde yani takı grubunda %30, %40'a varan bir indirim söz konusu. Mesela şuradan örnek gösterelim. Şu ürünlerin normal fiyatları, mesela şu zincirin normal fiyatı kampanya öncesi 20-22 bin lirayken şu anda 17-18 bandında satılıyor. Yani bu da %20, %30 indirim sağlıyor vatandaşa.
Bu önemli. Yani işçiliklerden siz feragat ediyorsunuz.
Tabii işçilikten indirim yapıyoruz. Yani altından değil tabii. Bu hep yanlış algılanıyor ama işçilikte indirim var burada.
Yani altın her yerde zaten altın gramı belli.
Altın her yerde altındır tabii. Gramı belli olan bir şey. Ama biz burada işçilikleri minimize ediyoruz.
Ama işçilik konusunda.
Direkt dediğim gibi üretimden alıp vatandaşa sunuyoruz.
Tabii ki yılbaşı ve sevgililer günü olmak üzere bütün özel günlerde her zaman indirimlerimiz devam ediyor. İşçiliklerimizde %10, %20, %30'a varan indirimlerimiz bu senede devam edecek.
Mesela örnek verirsek bu kolye ne kadar? Normalde indirimli ne kadar oluyor?
Normalde bu kolye zinciriyle beraber 50 bin liraya geliyor. Fakat şu anda %20 indirime dahil oldu. 40 bin liraya şu anda müşterilerimiz alabilirler bunu.
Normalde hep akıllarda şöyle bir soru işareti oluyor. Altında indirim olur mu diye. Burada tabii onun ayrımını iyi yapmak lazım herhalde. Altında değil, işçiliklerde indirim oluyor.
Tabii ki altının fiyatı her yerde sabit, hiçbir zaman değişmez. Ama işçiliklerinde ekstra bir indirim yapabiliyoruz. Yıl sonu ürünleri olduğu için, yeni ürünler geldiği için sürekli ürünler değiştiği zaman biz de işçiliklerinde ekstra indirim yapıyoruz müşterilerinde.
Hep akıllara şey geliyor. Ya altının fiyatı aynı. Peki nasıl bir indirim oluyor? Burada herhalde işçilik söz konusu. İncilikte siz bir indirim yapıyorsunuz.
Tabii orada şunu söyleyelim, işçilik bazında indirim yapıyoruz. Altın aynı altın ama işçiliğinde indirim yapıyoruz. Normalde dışarıda Atıyorum 30 bin TL'ye alacağı bir ürünü bizim Kuyumcu kentimizde maksimum 25 bin TL'ye alır.
Neden peki? Mesela siz Kuyumcukent olarak bu indirimi nasıl yapabiliyorsunuz?
Ya şöyle, buranın avantajı şu, bizim Kuyumcukent Avrupa sektörümüzün Avrupa'ya açılan kapısı. Arka tarafta 20 bin kişi çalışıyor. Arka tarafta ürettiriyoruz ürünlerimizi. Ön tarafta mağaza bloğunda müşterilerimize sunuyoruz. O da bizim için çok büyük avantaj teşkil ediyor.
Üretim de burada.
Tabii üretim de burada. Üretimden direkt vatandaşa birinci elden satış gerçekleştiriyoruz.
Pırlanta alamayan, bütçemiz daha müsait olmayan arkadaşlarımız için de bu sene, özellikle bu sene ciddi bir koleksiyon yaptık. Mezonite diye bir taşımız var. Pırlantaya çok yakın kalitesi var. Görüntüsü çok güzel. Fiyatı da çok çok uygun.
O zaman hemen isterseniz bir örnekle de anlatalım. Normalde fiyatı ne kadar bir yüzüğümüzün, indirim uygulandıktan sonra ne kadara iniyor?
Efendim bu yüzüğümüzün fiyatı 2500 liraydı. Swarovski bir tek taşımız. Bu yüzüğün şu an fiyatı 1479 lira.
Çok ciddi oranda bir indirim oldu.
Aynen öyle. Şu an bunlarda %40, %45 hatta %50'ye varan indirimlerimiz söz konusu. Aynı zamanda beş taşlarımız var. Onlar da 2500 liraya kadar verebiliyoruz. Alyanslarımız var. Çifti 5000 lirayla 10.000 liraya kadar çıkıyor. Tabii bir çift alyans olunca altın maalesef çok çıktı ama biz her şeye rağmen indirimlerde iddialıyız.
Ne kadar devam edecek indirimler?
Ne kadar devam edecek? Tabii Şubat sonuna kadar devam edecek ama ciddi indirimler. Ondan sonra da yıl boyunca zaten Kuyumcukent üreticiden kaynaklanan bir yere yapıldığı için hem nakliyesi olayı söz konusu değil, hem direkt mutfaktan alışveriş söz konusu. Her türlü indirimler var tabii ki burada.
Şimdi kısa süre sonra da 14 Şubat Sevgililer Günü. İndirimler Sevgililer Günü'ne kadar devam edecek mi?
Yani kampanya normalde yılbaşına kadar ama eğer birleştirirlerse Kuyumcukent yönetimi olarak tabii ki devam eder.
Sevgililer Günü de kuyumcular için önemli. Ama o günlerde de galiba ekstra bir indirim oluyor zaten herhalde.
Tabii ki zaten iple çektiğimiz günlerden bir tanesi Sevgililer Günü. Herkesi bekleriz yani indirimlerden faydalanması için.
O zaman Kuyumcukent'te fiyatlara bakmadan alışveriş yapmasınlar diyoruz.
Tabii ki her zaman gelsinler.
Tabii şimdi yılbaşından sonra da 14 Şubat gelecek.
Evet, evet.
İndirimler 14 Şubat'a kadar devam edecek mi? Ellerini çabuk tutsunlar mı?
Evet, devam edeceğiz. Zaten kuyumcu sektörünün en güzel günlerinden birisidir 14 Şubat. İndirimler o güne kadar devam edecek.
Tabii şimdi yılbaşı var. Hemen ardından da 14 Şubat Sevgililer Günü geliyor.
Sevgililer Günü var.
Devam edecek mi indirimler?
Tabii Sevgililer Günü sonuna kadar Kuyumcukent'te şu an dediğim gibi hem altında hem mücevherde %20 ile %50 arasında indirimlerimiz var. Yani İstanbul içinden veya şehir dışından gelecek insanlar Kuyumcukent'e gelip buradaki ürün çeşitliliğine bakmalarını tavsiye ederiz.
Peki ne kadar devam edecek indirim?
Yani genelde dediğim gibi Kuyumcukent'in geleneksel bir indirim bu. Yılbaşıyla Sevgililer Günü sonuna kadar devam ediyor bu indirim.
14 Şubat'ta geliyor.
Tabii ki 14 Şubat işte fırsat yaratıyoruz. <laughs> Biraz alım gücü de tabii zor olduğu için insanlar daha kolay ulaşabilsin diye böyle bir indirime gidiyoruz.
Gelip buraya mutlaka fiyatlara önce bir baksınlar.
Ya tabii ki gelip baksınlar, dışarıya göre değerlendirsinler, zaten o farkı görecekler.
Kuyumcu Kent'in
Kendileri tercih edecektir bunu.
hem ayrıca fiyatlar var, bir de model de çok fazla herhalde burada.
Model seçeneği de çok fazla. Yani dediğim gibi burası büyük bir kompleks. 10.000 kişinin istihdam edildiği bir kompleks. Dolayısıyla her ürüne burada ulaşabilirler. Yani tek taşından tutun, zincirinden tutun, takıya, bileziğine, çeyreğine, sarafiyesine her şeyi bulabiliyorlar burada. Yani evlilik için gelen buradan tamamıyla çıkabiliyor. Tam paket çıkabiliyor.
Her şey, bütün ihtiyaçlarını buradan alabiliyor.
Her şeyini alıp çıkabiliyor tabii ki.
Peki özellikle 2023'ü de sonlandırıyoruz yavaş yavaş. Nasıl bir 2023 geride kaldı? Daha çok hangi ürünler tercih edildi?
Ya genelde 2023'te bizim ağırlıklı olarak sattığımız ürün grubu 14 ayar. %60 14 ayar satıyor. %40 civarında 22 ayar satıyoruz. Pırlanta satıyoruz. Ama genele baktığımızda 2023 yılı Kuyumcu kentimiz açısından gayet verimli geçti. İnşallah 2024'te de bunun üstüne koyarak gideriz diye tahmin ediyorum.
Efendim şimdi 2023'ü yavaş yavaş sonlandırıyoruz. Nasıl bir 2023 geride kaldı? Hangi ürünleri sattınız? Özellikle onu da soralım.
2023 sıkıntılı geride kaldı. İnşallah 2024 daha iyi, daha huzurlu, daha bereketli olur diye düşünüyoruz. Sıkıntılıydı ekonomik şartlar yüzünden. Satışlarımız durgundu normal olarak. Alım gücü düşüktü.
Şimdi 2023'ü yavaş yavaş bitiriyoruz. Nasıl bir yıl geride kaldı sizler için?
Genel olarak tabii ki son dönemlerde yaşanan Gazze olayları hepimizin canını sıktı. Allah'ın izniyle yaralarımızı saracağız. Yılı mutlu bitirelim istiyoruz. Güler yüzlü bitirelim istiyoruz. Yeni yıla da daha güzel umutlarla, daha güzel heveslerle, daha güzel işlerle inşallah karşılayacağız.
Tabii de 2023 artık yavaş yavaş sonlandırıyoruz. Nasıl bir yıl geride kaldı?
Yani biraz sancılı, sıkıntılı bir yıldı tabii. Küresel bir olay bu. Yani sadece Türkiye'de olan bir durum değil bu. Tabii ki insanlar etkilendi, ciddi anlamda etkilendi. Biz de işte bu olumsuz etkinin biraz daha artı yöne gelmesi için gayret içerisindeyiz.
Altın fiyatlarında da bir yükseliş söz konusu. O nasıl etkiliyor işleri?
Ya tabii ki etkiliyor. Alım gücü düşüyor. İnsanların alım gücü düştüğünde otomatikman işe yansıyor bu tabii. İşte biz de bu kampanyaları yapmamızdaki neden o. İnsanlar daha rahat ulaşabilsin diye, daha bütçelerinden daha biraz daha şey yapsınlar diye böyle bir uygulamaya gittik.
Peki 2023 bitiyor yavaş yavaş. Artık yeni bir yıla hazırlanıyoruz. 2023 nasıl geçti kuyumcu esnafımız için?
Yani sene olarak tabii ki olaylar oldu, deprem olsun vesaire, işte Gazze Savaşı olsun. Yani bunlar etkiledi. Ama gene altın her zaman yükselişine devam ediyor. Altın hiçbir zaman tabii ki duraksamaz. Çünkü değerli bir maden olduğu için her zaman değerini korur. Yani iş olarak da ülkemiz altını sevdiği için hiçbir zaman geride kalmıyor tabii ki.